Herkese tekrar merhabalar ve iyi çalışmalar arkadaşlar. Bilgi Sarmal T Y T Matematik Soru Bankamızda on dokuzuncu bölüm kümelerin simülasyon testiyle devam ediyoruz. Birinci sorumuzda bize bir A kümesi verilmiş ve A'nın bulunduğu alt küme sayısı x'tir denmiş. Öncelikle A'nın bulunmasını istiyorsak A'yı buradan sildik ve cebimize koyduğumuzda geriye kalan beş tane elemanla türetebildiğimiz alt küme sayımız iki üzeri beş yani otuz iki olurken bu otuz iki tane kümenin her birine A eklediğimizde yine mevcut sayımızı korumuş olacağız. Dolayısıyla x eşittir otuz iki olarak gelmiş olacak. Şimdi A veya C'nin bulunduğu veya gördüğünüzde ben bunu birleşim olarak alın diyorum. Bu durumda A varı hesaplayalım. Artı C varı hesaplayalım. Eksi A ve C varı her ikisinde de saydığımız için bunu çıkarmış olalım. Şimdi içinde A'nın bulunduğu zaten A'yı silip koyduğumuzda iki üzeri beş yani otuz iki tane olacaktır. Aynı şekilde C'yi silip koyduğumuzda yine geriye beş eleman kalacak. Yani iki üzeri beşten burada da otuz iki tane gelirken şimdi A ve C'nin olduğu dersek bu durumda ikisini de kapattığımızda geriye dört tane eleman kalacak. Dolayısıyla buradaki alt küme sayımız da iki üzeri dört yani on altı olacaktır. Bu durumda bu ikisinden on altı gelirken bunu da otuz iki ile toplarsak bu da bize y'yi verdiğine göre şimdi y'miz kırk sekiz, x'imiz ise otuz iki ise y eksi x'imiz bu durumda on altı olarak elde edilmiş olur. İkinci sorumuzda haritada Manisa ilinin ilçeleri gösterilmiştir. Şimdi bunun alt kümelerinin kaçında S harfi ile başlayan ilçeler bulunacak? A harfi ile biten ilçeler bulunmayacak. O halde S ile başlayanları öncelikle silelim ve cebimize koyalım. Bu durumda Sarıgöl, Selendi, Salihli, Saruhanlı var ve S ile başlayan bir de Soma var. Şimdi bunların kesinlikle olmasını istiyorsak sildik ve cebimize koyduk. Aynı zamanda A ile bitenleri de silip çöpe atacağız. Bu durumda A ile bitenlere bakarsak buradaki Kula'yı çöpe atmış olduk. Göl Marmara, bu da A ile bitiyor. Diğerlerine bakarsak A ile bitmediğini görüyoruz. Bu durumda kalanlar bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane ilçe olacak. Bu durumda bunlarla türetebildiğimiz alt küme sayımız da iki üzeri on olup sorumuzun cevabı bin yirmi dört olacaktır. Arkadaşlar önce A üç, A beş ve A dört kümelerini bulmaya çalışalım. A üç için hemen burada x gördüğümüz yere üç koyduğumuz anda altı eksi üçten üç kapalı aralığından burada üç koyduğumuzda iki üzeri üç sekiz eksi birden yedi açık aralığındaki elemanlar olacak. Şimdi bir de A beşe bakalım. Burada ise x gördüğümüz yere beş koyarsak on eksi üçten yedi kapalı aralığı ile iki üzeri beş otuz iki eksi birden otuz bir açık aralığı gelirken A dört için de x gördüğümüz yere dört koyduğumuzda sekiz eksi üçten beş kapalı aralığı on altı eksi birden on beş açık aralığı gelecektir.
Şimdi öncelikle burada A üç ile A beşi birleştirmek istiyoruz. O halde hemen bir sayı doğrumuzu çizelim. Burada A üçü aşağıda gösterelim. üç kapalı yedi açık aralığı bu A üç kümemiz olurken A beş ise yedi kapalı otuz bir açık aralığı olduğuna göre bunların birleşimi, hepsini birleştirdiğimiz zaman üç kapalı otuz bir açık aralığı olacaktır. Şimdi bunun A dörtten farkını istiyoruz. O halde tekrar bir sayı doğrusunu çizelim. Birinci kümemiz üç kapalı otuz bir açık aralığıydı. Bunu çizmiş olduk. Şimdi bunun A dörtten farklı olan yerlerini istiyorsak bu ise beş kapalı on beş açık aralığı. E şimdi burada üsttekinde fark aynı olan kısımlarımız burası. Dolayısıyla farklı olanlar burada beş dahi ise burada olmayacak. Yani bu arası fark yaratmış oldu. Burada on beş yoksa burada on beş var. O halde burada da on beşten otuz bir açık aralığına kadarki kısım fark yaratmış olacak. Şimdi buradaki tam sayıların sayısı bize sorulmuş. Öncelikle üç ile beş arasında üç ve dört olmak üzere iki tane tam sayımız mevcut. Burada ise on beş kapalı otuz bir açık aralığındaki otuz birden on beşi çıkartırsak on altı tane tam sayımız olacaktır. Bu ikisinin toplamından da sorumuzun cevabı on sekiz olmalıdır. Sorumuzda bir kutuda birden altmışa kadar olan tam sayıların her biri en az bir defa kullanılarak numaralandırılmış n tane kart bulunuyor. Ve bu kartlardan numaraları birden altmışa kadar olup numaraları birbirinden farklı ve çift olan tüm kartlar A'ya, yani ikinin katı olanlar, üçün katı olan tüm kartlar B torbasına atılıyor. üç çarpı M diyelim. dördün katı olan tüm kartlar ise C torbasına atılıyormuş. Buna da dört çarpı N olan kartlardır diyelim. Şimdi örneğin on iki numaralı kart hem A hem B hem de C torbasına atılıyor. Çünkü on iki hem ikinin hem üçün hem de dördün katı. Şimdi buna göre bu dağıtımın eksiksiz olabilmesi için N en az kaç olmalıdır diye sorulmuş. Şimdi elimizde zaten altmış tane kart vardı. Bunların ortak katlarını hepsine dağıttığımız için bunları ayrıca altmışın üstüne tekrar eklememiz gerekecek. O halde birden altmışa kadar olan sayılarda ikinin katı olan iki kere bir, iki kere iki, iki kere üç, nokta nokta iki kere yirmiye kadarki olan sayılar zaten aslında birden altmışa kadarki sayıların içinde sayılmış oldu. Ve burada başlangıçta zaten altmış tane kartımız kesinlikle vardı. Dolayısıyla iki için sadece buradaki ikinin katı olan sayıları kullanmış olalım. Şimdi üçün katlarına geçtiğimizde üçün çift katlarını ayrıca hesaplayalım. Fakat üçün tek katlarını, yani üç kere biri, üç kere üçü, üç kere beşi nokta nokta diyelim. üç kere on dokuzu zaten ikilerde saymadığımız için birden altmışa kadar olan sayıların içinde bunlar var olacak. Fakat Çift katlarına baktığımızda üç kere ikiyi, mesela üç kere dördü, üç kere altıyı nokta nokta üç kere yirmiyi bunun için ayrıca saymak zorundayız. Çünkü aslında bunu ikinin katı olan torbaya, yani A torbasına başlangıçta koymuştuk. O halde burada elimizde kaç tane sayı var bunu bulmaya çalışırsak burada iki kere bir, iki kere iki, iki kere ona kadar gittiğine göre on tane sayımız olacaktır. Dolayısıyla buraya on tane daha sayıyı üçün çift katları için eklememiz gerekecek. Şimdi dörde geçtiğimizde dörtlerdeki tüm sayıları zaten ikinin katı olduğu için yine A torbasına atmış olduk. Dolayısıyla dördün tam katları olan dört kere bir, dört kere ikiden nokta nokta dört kere on beşe kadarki tüm sayılarımızı da tekrar yazıp bu torbaya eklemek durumundayız. Dolayısıyla burada da on beş tane daha kart eklemiş olduk. O halde bunu bir de on beşe topladığımızda en az kart sayımız bu durumda seksen beş olarak gelmiş olur. Beşinci sorumuzda M ve K iki kümedir denmiş. M ve M birleşim K olduğuna göre birbirinden farklı kaç tane K kümesi yazılabilir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle M'nin içinde bir, iki, üç, dört var. E, M ile K'yı birleştirdiğimizde buradaki beş, altı, yedi demek ki kesinlikle K kümesinin elemanı olacak. beş, altı ve yedidir diyelim. Şimdi bunlardan hariç aynı zamanda bu bir, iki, üç, dört de eğer bu kümede var olursa bu durumda buradaki birleşimi etkilemeyecektir. Şimdi biz kaç farklı K olduğunu bulmak istiyoruz. O halde bunun alt kümelerinden içinde kesinlikle beş, altı, yedi olacak ve geriye kalan bu bir, iki, üç, dört elemandan istersek hiçbirini almayız. K kümemiz sadece bu olur. İstersek bunlardan sadece bir tanesini alıp K kümesi oluşturabiliriz. Dolayısıyla aslında oluşturacağımız K kümesi bunun alt kümelerini buna ekleyerek elde edilmiş olur. Bu durumda dört elemanlı bir kümenin de alt küme sayısı iki üzeri dört olduğuna göre sorumuzun cevabı C şıkkı olmalıdır. Altıncı sorumuzda bize A, B ve C kümelerini sağlayan durumlar verilmiş. Buna göre elemanlardan hangisi boyalı bölgelerden herhangi birine ait değildir diye sorulmuş. Öncelikle on sekiz sayısını inceleyerek başlarsak bu üçün katıdır. Dolayısıyla A kümesine var olacak. dördün katı olmadığı için B'de olmayacak. beş n eksi üç eşittir on sekiz için bu sağlanıyor mu? Buna bakarsak beş n yirmi bire eşit olmadığı için bu sadece A kümesinde olacak. Dolayısıyla B C'nin dışında olduğu için buradaki kısımda on sekiz sayısı elde edilmiş olacak. Şimdi yirmi biri incelersek üçün katı, dolayısıyla A'da olacak. dördün katı değil. Bir de beş n eksi üç eşittir yirmi bir olur mu? Yani beş n eşittir yirmi dört dediğimizde bu da eşit değildir. Dolayısıyla bu da sadece A kümesinin elemanı olurken B ve C'nin değilinde olduğu için yirmi biri de buraya yazmış oluruz. yirmi dört üçün katıdır. Dolayısıyla A'da olacak. Aynı zamanda dördün katı, yani B'de de olacak. Şimdi beşin katından üç eksik değil. Dolayısıyla C'de olmayacak. O halde A ile B'nin kesişimi olup C'nin dışında olacak. Bu durumda A ile B'nin C kümesinin dışındaki kesişimi burası olacaktır. Yani yirmi dört buradaki bölgeye yazılmış olacak. O halde bize maviye yazılmayan dendiğine göre sorumuzun cevabını C şıkkında bulmuş oluruz. Yedinci sorumuzda bize A kümesi verilmiş ve B kümesi A kümesinin bir alt kümesi olmak üzere K B A kümesinin B kümesinden ayrık olan alt küme sayısını gösteriyor. Verilen örneği incelediğimizde A kümesinin B bir, iki, üç, dört alt kümesiyle ayrık olan alt kümeleri aslında buradaki bir, iki, üç ve dördü kullanmadan elde ettiğimiz beş ve altının alt kümelerinin her biri olduğundan bu da bize dört olarak verilmiş. O halde K B eşittir on altı olduğu durumda alt küme sayımız eşittir on altı olacaksa öncelikle iki üzeri dört eşittir on altıdır. Dolayısıyla geriye kalan dört elemanla bu alt küme sayısı elde edecek. O halde bizden istenen kalan dört elemanın olması durumunda demek ki bizim bu durumda B kümemiz iki elemanlı olacaktır. O halde altı elemanlı bir kümeden elde edebileceğimiz iki elemanlı alt küme sayımız da altının ikilisiyle ifade edilmiş olur. Ki bunun da altı faktöriyel bölü alttakinin faktöriyeli çarpı farklarının faktöriyeli dersek altı, beş, dört faktöriyeller birbirini götürürken ikiye de böldüğümüz durumda sorumuzun cevabı on beş olacaktır. Sekizinci sorumuzda A kartezyen çarpım B'nin bütün noktalarını dışarıda bırakmayan en küçük çaplı dairenin alanı nedir diye sorulmuş. Şimdi öncelikle burada A kümemiz eksi bir, sıfır, bir, nokta nokta beşe kadarki tam sayılar olurken B'yi incelediğimizde eksi altı, eksi beş, nokta nokta ikiye kadarki tam sayılar olacak. O halde şimdi A kartezyen çarpım B'yi çizmeye çalışırsak birinci bileşenimiz X'te, ikinci bileşenimizi Y'de göstermiş olalım. Bu durumda burası eksi birden başlayacak. Bu noktaları alırken maksimum beşe kadar gitmiş olacak. B'de ise eksi altıdan başlayacağız ve ikiye kadar gideceğiz. Bu durumda bu noktaların en dışarıdaki olan kısımları bu köşeler olacaktır ve bunların ortalarında da noktalar olacak. Şimdi bunu dışarıda bırakmayan en küçük çaplı daireyi istiyoruz. Şimdi öncelikle bir kareyi ya da bir dikdörtgenin hiçbir noktasını dışarıda bırakmayan en küçük çaplı dairemiz tam bu köşelerden geçen bir daire olacaktır. Aynı zamanda çapı gören çevre açı doksan derece olduğuna göre buradaki dikdörtgenimizin köşegeni aslında bu dairenin çapı olmak durumundadır. Aynı şey tabii ki kare için de geçerli. O halde buradaki dikdörtgenimizin hiçbir noktasını dışarıda bırakmayacak en küçük dairemiz Bu durumda bu olacak ve aynı zamanda bu dikdörtgenin köşegeni bu dairemizin çapı olacak. O halde buradaki uzunluğumuza bakarsak eksi bir ile beş arası burası altı birim olurken iki ile eksi altının arası da burası sekiz birim olup bu durumda altı sekizden dairemizin çapının on olduğunu biliyoruz. Fakat bize dairenin alanı sorulmuş. Bir dairenin alanı pi çarpı r kare eşittir. E çapımız on olduğuna göre bu durumda yarı çapımız beş olurken o halde alanımız pi çarpı beşin karesinden E şıkkında elde edilmiş olur. Dokuzuncu sorumuzda x, y, z pozitif tam sayıları A kümesinin elemanları olmak üzere A kümesi sekiz elemanlı olup x, y, z dışındaki elemanları bize bu şekilde verilmiş. Öncelikle bir A kümesinin elemanlarını x, y, z diyelim ve on iki, on altı, yirmi, yirmi dört ve yirmi sekiz olarak bir yazmış olalım. Şimdi A kümesinin boş küme hariç herhangi bir alt kümesinin elemanlarının toplamı en az ikidir denmiş. Öncelikle boş küme hariç en az eleman toplamını bulmak istiyorsak bunun bir elemanlı olmasını sağlayalım. Buradaki en küçük elemanımız iki olacaktır. O halde hemen x gördüğümüz yere bir iki yazarak başlayalım. Şimdi A kümesinin öz alt kümelerinden herhangi birinin elemanları toplamı en çok yüz yirmi sekizmiş. Öz alt kümesi dendiğine göre bu kümenin tüm elemanlarını almayacağız. E bu durumda buradan en küçük elemanı almış olacağız. O halde buradaki iki bizim en küçük elemanımız olacaksa geriye kalan elemanlarla oluşturduğumuz kümedeki elemanların toplamı bize en büyük değeri verecektir. E bu durumda da y artı z artı buradaki sayılarımızı toplarsak bu ikisinin toplamı kırk, bu ikisinin toplamı kırk, seksen oldu. yirmi daha eklediğimizde yüz ile bunu topladığımızda eşittir yüz yirmi sekiz olacaktır. yüzü diğer tarafa geçirdiğimiz durumda o halde y artı z'nin eşittir yirmi sekiz olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi bize y hangisi olabilir diye sorulmuş. Buradaki her bir elemanın birbirinden farklı olması gerekir ki bu kümede bir eleman olarak var olabilsin. O halde burada şıklardan y'nin hangisini alabileceğini bulmaya çalıştığımızda mesela y'nin dört olduğu durumda z'ye yirmi dört kalacaktır. Ve bu kümede yirmi dört bir eleman olduğuna göre z elemanı bu durumda yirmi dört olamaz. Yani y elemanı da dört olamazmış. O halde y'nin altı olduğu durumda ikisinin toplamı yirmi sekiz olurken bir diğeri yirmi iki olacaktır. Biri altı, biri yirmi iki olduğunda başka yirmi iki diye bir eleman olmadığı için demek ki y sayımız altı olabilir. Diğerlerini de inceleyelim. Bunlar niye olamazmış? Mesela y'nin sekiz olduğu durumda z sayımıza yirmi kalacak fakat kümemizde yirmi eleman olarak var. on iki olduğu durumda diğer elemanımız altı olacak. İkisi de bu kümede var. on altı olduğunda zaten kümede on altı olduğu için y zaten on altı olamaz. Dolayısıyla sorumuzun cevabı B şıkkı olmalıdır.
onuncu sorumuzda n elemanlı bir kümemiz var ve A'nın eleman sayısı bize n olarak verilmiş. Şimdi A kümesinin üç elemanlı alt kümelerinin öncelikle hemen şöyle üç tane kontenjanımızı çizmiş olalım. kırk beş tanesinde iki bulunur, n bulunmaz denmiş. O halde iki bulunursa ikiyi buraya sildik ve koyduk. N bulunmazsa sildik ve çöpe attık. O halde burada n tane elemanımız vardı. Bunlardan ikisini çıkardığımıza göre geriye n eksi iki tane elemanımız kalmış oldu. Ve buraya da seçilecek iki tane elemanımız mevcut. Bu durumda n'in n eksi ikilinin ikilisi eşittir kırk beş olacakmış. Şimdi o halde buradan n'i bulmaya gidersek onun ikilisi kırk beşe eşittir. Hemen bunu da şöyle göstermiş olalım. sekiz faktöriyel çarpı iki faktöriyel dediğimizde on dokuz sekiz faktöriyel dersek bunları da sadeleştirdiğimizde gördüğünüz gibi burası kırk beş oluyor. Yani bu durumda n eksi ikinin aslında on olması, yani n'in eşittir on iki olması gerekecek. O halde tekrar şöyle alt kümemizi bir bir, iki, nokta nokta on ikiye kadarki sayılar olarak yazarsak, şimdi A kümesinin beş elemanlı alt kümeleri, hemen şöyle beş elemanımızı çizmiş olalım. N'i on iki olarak bulduğumuza göre bir ve on iki bulunurken iki bulunmaz diye sorulmuş. O halde biri sildik koyduk. on iki bulunacaksa on ikiyi sildik koyduk. iki bulunmayacaksa ikiyi sildik çöpe attık. Bu durumda on iki elemandan üç tanesini çıkardığımıza göre burada dokuz tane elemanımız kaldı ve yer koyabilecek üç tane yerimiz mevcut olduğuna göre dokuzun üçlüsü de dokuz faktöriyel bölü üç faktöriyel çarpı altı faktöriyel olurken hemen bunu altıya kadar küçültelim ve altı faktöriyeller gitmiş olsun. üç faktöriyelde üç çarpı iki olurken burası üç sadeleştirdiğimizde dört gelmiş oldu. Bir de bunu yedi ile çarptığımız durumda yirmi bir çarpı dörtten sorumuzun cevabı D şıkkı olmalıdır. on birinci sorumuzda bir bilgisayar programı birinci durumdaki gibi girilen her sayma sayısının ikinci durumdaki gibi tersten yazılımını buluyormuş. Mesela A B'yi B A olarak gösteriyormuş. Örneği incelersek yedi girdi, yedi çıktı, doksan üç girdi, otuz dokuz çıktı. Şimdi Yasin programı çalıştırmış ve aşağıdaki adımları izlemiş. En çok iki basamaklı tüm sayma sayıları tek tek programa giriliyor. Yani burada birden doksan dokuza kadarki sayıları tek tek girdiği zaman A ve P kümeleri oluşuyormuş. Şimdi girilen ve bulunan sayılar aynı ise A kümesine girilen sayı yazılıyor. Şimdi öncelikle A kümesini elde etmeye çalışırsak öncelikle tüm bir basamaklı sayılarımız girdiği gibi çıkacaktır. Dolayısıyla birden dokuza kadarki tüm sayıları buraya yazmış olacağız. Rakamları aynı olanlar da mesela on bir girecek, on bir çıkacak, yirmi iki girecek, yirmi iki çıkacak. Dolayısıyla rakamları aynı olan da on birden doksan dokuza kadarki yirmi iki, otuz üç diyelim ve nokta nokta doksan dokuza kadarki sayılar olacak. Bu durumda A'nın eleman sayısı burada dokuz tane, burada da birden dokuza kadar tekrarlı olan dokuz tane olduğuna göre A'nın eleman sayısı eşittir on sekiz olarak elde edilmiş olacak.
Şimdi girilen ve bulunan sayıların ikisi de asal sayı ise P kümesine yazılıyormuş. O halde bir de P kümesini bulmaya çalışırsak bir basamaklı olup da asal olan sayılarımız aynı çıkacak. Dolayısıyla iki, üç, beş, yedi bu kurala uymuş olacak. Şimdi iki basamaklı olanlara geçersek on bir, on bir olarak çıktığı için sağlanmış oldu. Daha sonra büyüyerek devam edelim. on üç asal sayısını incelediğimizde bunun çıktısı tersi olacak, yani otuz bir olacak. Bunun da asal olduğunu biliyoruz. on yediye bakarsak bunun yerleri değiştiğinde yetmiş bir elde ettik ve bu da asal bir sayı olurken on dokuz, doksan bir, doksan bir sayısı on üç çarpı yediye eşittir. Dolayısıyla asal olmadığı için on dokuzu alamamış olacağız. Şimdi yirmili sayılarda mesela yirmi üçe girdiğimizde yer değiştiğinde otuz iki yani çift olacağı için bunlar zaten olamayacak. O halde otuzlu sayılara geldiğimizde buradaki asallarımız otuz bir ki onu zaten hesaplamıştık. Daha sonra bir de otuz yedimiz mevcut. yetmiş üç de asal olduğu için otuz yedi ve yetmiş üçü de dahil etmiş olduk. Şimdi iki basamaklı olup dört ile başlayan sayılarda yerleri değiştiğinde sayımızın son basamağı çift olacak. Dolayısıyla dört ile başlayan asal sayıları düşünmemize gerek yok. Aynı şekilde ellili sayılarda yer değiştiğinde burası beş olacak ve bu sayıların hepsi beş ile bölündüğü için bunu da değerlendirmeyeceğiz. altıyı da aynı şekilde değerlendirmeyeceğiz. yedili sayılarımızda zaten yetmiş bir ve yetmiş üç asallarını saymıştık. Bir de yetmiş dokuz asalına baktığımızda bunun da yer değiştirmiş hali doksan yedi asal sayısını bize verecektir. O halde yetmiş dokuz ve doksan yediyi de yazdığımızda tüm kümemizi tamamlamış oluruz. Çünkü sekizli olanları zaten alamayacağız. Son basamağı sekiz olacağı için. dokuzlu olanları da zaten burada e, terslerinden doksanlı sayıları elde etmiş olduk. Şimdi bakarsak A birleşim P'yi hesaplamamız istenmiş. Öncelikle burada birden dokuza kadarki sayılarımız mevcut. Yani burada dokuz tane elemanımız olacak. Artı diyelim, bunların hepsini burada saymıştık. E bir de burada kendini tekrar eden dokuz tane sayımız vardı. Bunu da ekleyelim. Şimdi bunlardan sadece on bir bunun içinde. Dolayısıyla birleşimde geriye kalan bu elemanları da sayacağız. Bu durumda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane daha eleman buradan gelirken şimdi bunları topladığımızda eleman sayımızın on sekiz, sekiz daha yirmi altı olduğunu görüyoruz. Bu durumda eleman sayısını programa girdiğimizde bunun rakamlarının yerini değiştirerek bize sonuç olarak altmış ikiyi verecektir.